Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft One İngilizce çevirdim. bir nokta yedi nokta dört oynayacağım. Ben ilk önceden başladım biraz. Ee, arka planın sesi geliyorsa özür dilerim. Bir dakika. Hemen şunu yapayım. Okey. Ee, bugün sizlerle Allah selam. Yine mi sen slime ya? Bunları kendim yapmadım. Ee, bonus chest'in içinden çıktı. Bonus chest'ı bu işte. Şu hayvan gibi hediye kutusu. Yıldızı. Slime kardeş, ne yapıyorsun benim kapımın önünde? Kapımın önünden geçin. Ee, bu sade soru abi. Ne? Allah! Tövbe bismillah, ne olur? Allah! Yerin içine giriyor çıkıyor. Müslüman mısın? Dinli misin? Nesin? Çiğ tavuğa zümrüt veriyorsun. Yürü git lan. Abozo. Çiğ tavuk. Sen ne satıyorsun? Dur lan, sen ne satıyorsun? Bir emerald'da dört ekmek. Sen, sen de alacağımı kendim yaparım be. Bu da on dört çiğ tavuğa şey yapıyor. Eee, ne oluyor lan? Bak sana baltayla vururum, bana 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 yapma bana. Sen oha, adam <laughs> adam iki arada buraya deri pantolon satıyor, Allah'ım ya. Tam bir kasap ya. Neyse, biz bunu çekeceğiz. Ama fazla uzun olamayacak çünkü bu YouTube'da tam kayıt değil, kayıt değilim. Ay kayıt. Lan kayıp ne arkadaş? Allah Allah, kayıp da kayıp, kayıp da kayıp, kayıp ne? Kayıp değilim. Ya kayıt olmadım yani. Kayıt oldum da hesabım var da şey dokuz dakika, dokuz dakika, on altı dakikadan fazla video çekemiyorum. on altı dakikadan fazla video çekersem video iptal oluyor. Ee, ne yapacağım ben? Canım sıkıyor böyle. Neyse, biraz aksiyon mu yapsak? Hadi bakalım. Tamam, mode one. Hadi git lan. Bum bum bum. Hadi git lan. Bum bum bum. Neyse, bugün aksiyonlu aksiyonlu geleceğiz. Aksiyonlu. Aksiyonlu geleceğiz ama aksiyonlu. Aksiyon değil, aksiyonlu. Okey? Okey. Okarın tamına çekme. Çekme, çekme. Çekme lan, çekme. Video çekme diyenlerin çek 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 çek.
Neyse bugün çekeceğim ama e, modlu isterseniz modlu çekemem. Neden? Bu cracked. Crack yani. Yani gerçek olmayan böyle. E, videoda vi, videoda anlıyor. Videoda şey e, modlu modlu survival çekmemi istiyorsanız e, kendi kendi şey e, e, Minecraft hesabınızı bana atın. Kaç olursa olsun. Ama yine de Pixelmon modunu yükleyebilecek şey olsun. Pixelmon modu çekeceğim çünkü. Bu arada arkadan ses gelirse annem yemek hazırlıyor. Ne yapıyorsunuz size? Ee, tam da zamanına gelmiş derseniz evet, ben de öyle diyecektim size. Demeyecektim aslında, sallıyorum. Bunu anlamadı çok güzel. At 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 at. Neyse, şimdi aksiyona başlayacağız. Set set bir sekiz. Gece lan. Gece değil. Gece hiç değil. Ha gece. Yürü git lan, bom bom bom, hadi git lan. Kırılmazlık değil, okumla sizi öldürürüm bak, benim okuma karşı çıkmayın la. Sonsuzluk gelseydi güzel olurdu. Çünkü sonsuzluk. Sonsuzluğa ateş! Lan ne oluyor? Ateşten çevre. Gel geldim ben. Slime'lar çok büyük. Bir tanesi bana saldırdı. Ben de ona saldırdım. Şarkı yapımım çok kötü. Şimdi copyright yerim kesin. Yalnız kendi şarkımdan nasıl copyright yiyeyim ya? Ben de iyice dalaklaşmaya başladım. Aa! Aa! Benim kılıcı benim alamalım. Hala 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 vuş. Vuş camış. Camış ne oluyor? Hello, kapıya hemen saldırıyor. Ha, villa gir, villa gir. Seni koruyacağım, villa gir. Villa gir ne lan? Evine gir. Ha ha ha. Villa gir, evine gir. Ha lol. Ha lol, ha la la vala, helal vala. Ha, Vallahi bunları öldürmek. Ne oluyor lan? Bir dakika, video çekiyorum. Ama videoyu gerçekten de çekiyorum şu anda. Kendimi çekmiyorum, oyun çekiyorum. Allah Allah. Kendimi çekiyorum diyor ya. Kendimi çekermiş gibi bir halim mi var? Kendimi çeksem abonem sıfır olur. Keşke abonem bir olsaydı. Bir de yeter yani. Bir, bir kişi abone olsa o da bile yeter. Bir kişi o bile yeter. Şarkı yapmak çok iğrencime gidiyor ama yapıyorum Allah. Yalnız çok güzel vurdum ha. Patates, patates, patates yiyeceğim ben. Açılın, orada şey var. Lan zıplamasam proluğumu şurada göstereceğim işte. Demiştim. Ben okta proyum. Oh, oh. Oh. Archer. Benim multiplayer'de player ne la? La. Sen oraya nasıl girdin la? Gel. Gel babana. Bla bla bla. Ölsene ya. Hala hay. Neyse bu bu günlük bu videolar bu kadar diyecektim de demeyeceğim. Daha yedi dakika olmuştu ya. Sesi ne diyeceğim? yedi dakikalık videoya görüşürüz mü diyeceğim. Ya bir çekilin ya. Önüme geçiyorsunuz slime. Slime'ları çağırsana ölmem de ya. Dur ya, kendime canavar çıkartayım da onları öldüreyim. Diyeyim mi ya? Cadı. on tane cadı. Örümcek, iskelet, creeper, ev gözü, ghost, domuz, cadı, yarasa, magma küpü, blaze, gümüş balığı, mağara örümceği, enderman, zombi, domuz adam, koyun, inek, tavuk, ahtapot, kurt, mu muntarnala, leopar, at, köylü. Neyse biz hoppa hoppa Enderman çağıracağız. Hem de bayağı bir. La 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 la. Hepsinin de gözüne bakacağız. Onlar bizi öldürecek. Amacım o. Selamun aleyküm gangalar. Saldırsanız ulan bana. Vela vela vela. Oh. Harbiden de saldırıyorlar. Oy. Vallah. Vallahi saldırıyorlar. Ay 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 vela vay vay. Vay vay vay. Huli vay. Huli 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 vay. Vaş vaş. Vuş. Yamış.
Ne oluyor ya? Hadi, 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 hadi. Uy. Saldır saldır saldır. Ya ok da işlemiyor bunlara. Ağzını açıp açıp geliyorlar bana. Nasıl yanmıyorsunuz da değil mi? Ya daha oku atmadım bir dur ya. Yürü git la dı dı dı. Hello. Hello baby, I am baby. Ne oluyor be kardeşim? Yanına gidiyorum, ağzını açıyorlar. Ana ağzını aç böyle. Ne oluyor? What is happening? Ee, kafam karıştı. Etrafta bin tane Enderman var ya. Ender. Ender kardeş. Kafanı, kafanı yukarı kaldırıyorsun, aşağı indiriyorsun, yukarı kaldırıyorsun. Aha Ender gözü. Bir tanesini öldürmüşüz. Yanıma bir de su alsaydım güzel olurdu. Enderler suda uyuyor. Biliyorsanız. Bir tane daha Ender çağırıyorum. Ender. Ender adam. Ne oluyor? Ne haber lan? O on dakika olmuş. Şimdiden e, görüşürüz arkadaşlar. Boom.